Selam arkadaşlar, bugün Fortnite özelliği karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere özel kumdan kaleleri yap ve yık görevini arkadaşlar yerini göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce bana beni içerik yöneticisinde arkadaşlar buraya Burak seksen sekiz yazarak desteklemeyi unutmayın. Gerçekten beni çok de, çok çok büyük desteklemiş olursunuz buraya benim kodumu yazarsanız. Evet, şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk başta kumdan kaleleri yık görevini yapmak istiyorsanız arkadaşlar bakın. Hemen zaten bakın burada bir, iki ve üç kumdan kaleleri yık burada arkadaşlar. Onun yeri şurada arkadaşlar bakın. Bereketli bataklığın şu sağ altı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay yapmışlar. Şimdi dört tane aslında farklı yer var. Şu an ekrana çıktı. dört tane farklı yer var. Ee, birincisi görmüş olduğunuz gibi bereketli hemen sağ altında e, yıkmak için. Diğeri çitli çevrenin o renkli yazıkların orada. Orası da yapmak için, hani inşa etmek için. Bir de Kale Kumsal'ın orada. Kale Kumsal ve o lekeli limanın yanındakiler var ya arkadaşlar. Onlar da hani otobüsünüz oradan yakın geçerse orada yapmanızı olanak sağlıyor. Ya oradakileri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben size buradakileri gösteriyorum. Ama oradakileri de gösteriyorum ki hani orada oradakileri de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar kumdan kale yapma görevi de bakın burada. Ya şurada ya da burada olması lazım. Bakın birincisi burada, ikincisinden eminim burada, üçüncüsü de burada, hani böyle dümdüz dizilmişler. Burası da arkadaşlar söylediğim gibi e, çitli çevrenin bu sol altındaki renkli yazıklar diye adlandırdığımız yerde. Yani iki görevi de şurada. Yani bir yıkma bir de yapma görevleri burada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir daha bu tarzda Fortnite görevleri görmüşsünüzdür arkadaşlar. Videoma like atıp kesinlikle kesinlikle kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.